Merhaba arkadaşlar, Cici Kardeşler kanalımıza bugün ilk videomuzu çekeceğiz. İlk videomuzda kendimizi tanıtacağız. Ben Sariye Nur Karakuş, adım Sariye, soyadım Karakuş. 6'ya gidiyorum. Sınıfımda başarılı mıyım? %1 başarılıyım. Yanımdakiler kardeşlerim. Ben onların ablaları olduğum için en başta ben başlıyorum.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Havin, soyadım Karakuş.
Hayır.
5'e gidiyorum. Sınıfta başarım iyi. Bu kadar.
Evet. Nerede oturduğunu söylemeyecek misin? İstanbul.
İstanbul Esenyurt Fatih Mahallesi'nde oturuyorum. Ve şimdi az.
Peki.
Ne diyeceğim ilk önce?
İlk önce isminden başlayabilirsin.
Adım Azra, <laughs> soyadım Karakuş. 2'ye gidiyorum. Geç gittiğim için 2'ye gidiyorum. 3'e gitmeliyim. <laughs> Fatih Mahallesi'nde oturuyoruz.
Başka?
O kadar.
Peki ne tür videolar çekeceksiniz? Herhangi bir şeyiniz var mı?
Ben söyleyeyim. Challenge yapabiliriz. BİM'e gidip alışveriş için challenge yapabiliriz. Oyun oynayabiliriz. Oyun challenge'lerimiz olabilir. Siz yorumlara yazarsınız hangi oyunu ne yapalım diye. Siz yorumlara hangi oyunu yazarsanız en çok oyunu biz sizin için o videoyu çekeceğiz.
Ve Cici Kardeşler kanalını lütfen izleyin.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Tabii, tabii.
Like atın.
Başka istediğiniz bir şey var mı?
Bu arada yorumlardan sonra <laughs> sakın kötü şeyler yazmayın çünkü biz genellikle yorumları iyi şeyler olarak okuduğumuz için yorumlarda ne yazarsanız onu yapacağız. Kötü şeyler yazarsanız üzülmeyin, yapmayacağız. Kötü bir şey yapmayacak.
Peki başka ne diyorsunuz?
Başka bir şey demiyoruz.
O zaman videoyu burada sonlandıralım.
Evet, Cici Kardeşler kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoda like atmayı da unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.